Ben anlatacağım.
Sıra sana geldi. Mutlu musun?
Sıra bana geldi. Ben konuyu çok karıştıracağım gene. Benim iki tane eee, daha fazla da böyle sıkıntılı zamanlarımda, depresyona gireceğim zamanlarda izlediğim iki tane antidepresan içerikli filmim var dedim.
Mutlu işte.
Hı hı.
Eee, bunlardan birisi Forrest Gump. Diğeri
Evet.
Ya evet.
de
Ya çok iyi.
evet, di- diğeri
Ya evet.
<laughs>
de eee, Her Şey Çok Güzel Olacak. Cem Yılmaz'ın filmi, ilk filmi.
Aha.
Aa, evet, bu da güzel.
Bu iki film benim için çok önemli filmler. Gerçekten çok sevdiğim filmler ve her ay mutlaka izlerim.
Muta- motivasyon içeren filmler.
Harbiden izlerim. Kesinlikle motivasyon içeren filmler ve ben her ay mutlaka düşerim. Her ay mutlaka da izlerim bu filmleri. Ee, hatta yani garip bir şekilde bilmiyorum. Ee, böyle bu insanlarla kendimi çok aşırı derecede özdeşleştirebiliyorum yani. O yüzden zaten bana biraz daha böyle şey veriyor. Ya bunlar da işte e, benim gibi insanlar. Mesela Altan Çamlı. Yani bitmiş bir adam, anladın mı? Hani evliliği bitmiş, şu olmuş, bu olmuş ama hala böyle bir umudu var. O umut hiç bitmiyor adamda. Sürekli böyle daha iyisi olsun diye çabalıyor. O bitmiş ilişkisini kurtarmak için gidiyor bar açacağım diyor. Abi şunu yapacağım, bunu yapacağım. Ne işlere giriyor gidiyor işte Bodrum'da hap satıyor, getiriyor parayla onu yapmaya çalışıyor ama işte kadın bunu gidiyor barda beraber açacağı arkadaşıyla aldatıyor. Yatakta basıyor, o oluyor, bu oluyor. Ya garip bir empati kurabiliyorum ben onlarla. Ve bu beni çok şey yapıyor. Ee, abi kötü de olsa iyi ya. Yani umut güzel bir şey dedirtiyor bana bu film. Yanlış mı?
Umut fakirin ekmeğidir canım.
Ya bak çok klasik, evet, umut fakirin ekmeğidir ama umut olmadan yaşanmaz ya. Yaşanır mı?
Yaşanmaz. Ama işte realist umut ve yani bilmiyorum, çok iki noktada umut.
Yaşanmaz.
Sen anlat, ben sonrasını değerlendireceğim. <laughs>
Ya o realist
Böyle kal geldi çünkü ben. Hayal ediyorum şu an. <laughs> Beynimde canlanıyor.
o realist realist kon- konuş ko- konuyu dün konuşmuştuk mesela. Hani dedim ya, olaya realist yaklaşacaksın. Ee, iyisi için çalışacaksın. Bak ben bu mevzuyu hep Altan Çamlı'dan öğrendim. Altan Çamlı benim hayatımı değiştiren adamdır.
Altan Çamlı hayatına neler katmış. Aynen.
Yani adam ya en kötüsüyle bile yüzleşse hala en azından hayattayız be abi. Bu da bir şey diyebiliyor, anladın mı?
Hayata devam edebilmek için bir motivasyonu var adamın hayatında ve bu kendi içinden gelen bir motivasyon aslında.
Evet.
Evet, belki başkalarına bağlı gibi görünüyor bu.
Ya aslında çok değerli bir şey.
İşte belki aileyle evliliğini düzeltmesine bağlı görünüyor. İşte belki barı açmasına bağlı görünüyor. İşte belki babasıyla barışmasına bağlı görünüyor ama aslında hep içten gelen bir umut bu. Yani hani onlar değil. O sadece bunu bir araç olarak kullanıyor, anladın mı? Hani adam zaten mutlu ama o mutluluğunu kısa dönemli böyle ufak hedeflerle e, bir yere vardırmaya çalışıyor. Hayatta olmak bile yetiyor adama ya. Ben gerçekten seviyorum yani o karakteri.
Peki şey Forrest Gump?
Forrest Gump, Forrest Gump. Forrest Gump da çok sevdiğim bir film. Yani e, Forrest bildiğiniz gibi e, zeka engelli filmde.
Hı hı.
Hı hı.
Hani idiot seviyesinde bir zekası var.
Evet.
Ama ben o adamın e,
Nasıl masum değil mi ya?
işte o da beni etkileyen kısmı da o masumluğu ve Jenny'nin de masumluğu. Şimdi Ekşi Sözlük'te bir
Yani
Evet.
başlık var. Forrest Gump filmdeki orospu Jenny diye bir başlık var.
Hı hı.
<laughs> aynen ben biliyorum. <laughs> Yazdım galiba ben oraya.
<laughs>
<laughs>
Yani öyle bir başlık var Ekşi Sözlük'te ama ben de yazdım oraya ve Jenny'yi çok savunan bir yazı yazdım. Eğer orada en beğenilen entry'lere girerseniz bir tanesi benim. Sağlam bir Jenny savunum, savunmam var orada. <laughs> Ben Jenny'nin aşırı derecede masum bir insan olduğunu düşünüyorum.
Ben düşünmüyorum.
Evet, ben de ona katılıyorum ya. Ama hiç mesela Forrest, yani Forrest Gump'ta hiç mesela şey olmadı. Geri çevirmedi yani. Ya, arkadaşı olarak Forrest, yok Forrest, Forrest'ı hiç çevirmedi.
Forrest çevirmez.
Hep yanında mesela gittiğinde Jenny'nin yanına hep mesela ona bir şefkat gösterdi yani.
Yani
Ama şey değil miydi bu? Mesela gösterdiği şefkat karşısında şefkat al- alacağını bildiği için gösterdi. Onun e, işte Jenny'e gösterdiği şefkat Jenny'nin işine yarıyordu. En kötü anlarında yanına gidip sığınıyordu yani.
evet,
Ama şey bu her zaman Forrest'a iyi gelmiyordu.
evet.
İşte bu aslında bir tık bencillik gibi. Burada Jenny'nin ben masum olmadığını düşünüyorum. Çıkartıyoruz.
<laughs> Bir
<laughs> Pardon.
Hayır, şimdi burada e, Jenny'nin bunu yapmasındaki altındaki motivasyon e, Forrest'a kötülük yapmak üzerinden miydi?
yo
Kötülük yapmayı amaçlamıyordu. Ama
Evet,
başla.
şöyle bir şey var. Karşıdaki insan ona o kadar saf duygularla yaklaşıyor ki aslında Jenny o kadar saf duygularla ona yaklaşmıyor.
evet.
Ben bunu çıkarmıştım mesela.
Ama Jenny bu duyguları hissedemiyor.
Bu da aslında benim
Anladın mı?
Ama şöyle bir şey var.
Problem burada.
Ee, evet.
Bak Jenny'nin durumu ne biliyor musun? Bak Jenny ailesinden e, sıkıntılı sorunlu bir ailesi var biliyorsun.
Hı hı.
Hı hı.
Ee, babasıyla problemleri var. Ee, annesini hiç tanımamış olabilir. Tam hatırlamıyorum o kısmını gerçekten. Annesi ölüyordu galiba. Evet, annesi ölüyor. Babasıyla problemleri var. Anneannesinin babaannesinin bir yanında yaşıyor falan filan bir yerden sonra. Sıkıntılı bir e, ailesi var. Birincisi bu. Sevginin tam olarak ne olduğunu ona gösterebilecek sıcak bir aile ortamı yok.
Evet.
Sevgiyi çok yanlış biliyor. Anladın mı? Sevgi onun için e, öfkeyle, kızgınlıkla, başka şeylerle bir araya gelmiş. Ve mesela e, kendisini döven elemanı da seviyor hesapta. Anladın mı?
Aslında sevgiyi orada görmüş. Yani o, o ona sevgi zannediyorsun.
Evet. Yani Forrest'a davrandığı mesela kötü davranıyor ya Forrest'a bir e, şeyde sahnede şarkıcı olmak istiyor mesela Jenny.
Aynen anladım. Hı hı. Evet. Hı hı.
Biliyorsunuz. En büyük isteği sahneye çıkıp sadece gitarıyla şarkı söylemek. Bunu da yapıyor. Çıplak yapıyor ama bunu bir yerde.
<laughs>
Forrest bunu görüyor. Gidiyor işte bardan çıkartıyor bilmem ne yapıyor. Laf atanlara saldırıyor bir şeyler yapıyor. Forrest çok e, içten ve samimi bir şekilde bunu yapıyor. Ama Jenny burada buna kızıyor. Hani o kızdığı şey Forrest'ı sevmediği anlamına gelmiyor mesela. Anladın mı? Forrest'ın orada yaptığı o hareketin yanlış olduğunu düşündüğü anlamına da gelmiyor. Ama Forrest'ı e, nasıl sevebileceğine ya da Forrest'a nasıl yaklaşabileceğine dair bir fikri yok. Çünkü hayatı boyunca hiç bu kadar saf ve temiz bir sevgi görmemiş. Gördüğünde de ne yapabileceğini bilmiyor. Çünkü ailesinde de yok böyle bir şey. Ve e, bu kayboluş onu e, sizin de bildiğiniz üzere e, gerçekten çok ciddi bir bataklığa sürüklüyor. Uyuşturucu bataklığına.
Hı hı.
İntihar etmeye kadar şey yapıyor. Kokaini çekiyor, çıkıyor balkona. Bilmem ne yapıyor falan filan. Bilmem kimlerle orada burada yatıyor, kalkıyor, düşüyor. Bilmem ne yapıyor. Ama hep içinde bir yerde, hep içinde bir yerde ulan ben bunları niye yapıyorum kafası var. Yani e,
Böyle bir duruma düşünce herkes bunu sorguluyor zaten.
zaten bunu sorguluyor ama şey değil bu. E, çoğu insan kaptırıp gidiyor burada.
Hı hı.
Anladın mı? Sıkıntı bu zaten. İnsanlar kayboluyorlar. Jenny'nin de kaybolmaması için yani kayboluyor ama Jenny'nin de kaybolmaması için rotası hep bir yerde Forrest'a çıkmak zorunda kalıyor. Çünkü Forrest onun o sabit gerçekliği. Çok saf bir şekilde adam onu seviyor. Çok net. Belli. Ne olursa olsun orada. Onun bilinci, onun bilgisi bile yani o hiç görüşmedikleri bilmem kaç senelik zamanlarda Jenny'ye yetiyor.
Peki bu sağlıklı bir sevgi mi? Yani hep birisinin orada olduğunu bilmek sağlıklı bir şey değil.
Değil.
Çünkü ne yaparsan yap kaybetmeyeceğini biliyorsun ve istediğini yapıyorsun. Yıkıyorsun, döküyorsun, kayboluyorsun, kaybediyorsun, terk ediyorsun, terk ediliyorsun.
Değil. İşte evet. Evet.
Ve orada basitleştiriyor aslında bu sevgiyi.
Evet. Evet.
Sevgi basit bir şey değildir bence.
Evet. Bas sevgiyi basitleştirmiyor bu. Sevgiyi zorlaştırıyor da. Ee,
Hayır, yani sevgiyi basitleş kavram anlamıyla basitleştiriyor. Sevgi için mücadele edersen bu değerlidir. Onun için emek verirsen. Ama her zaman orada olduğunu bilirsen zaten ne sevdiğini anlarsın ne sevmediğini.
İşte bu şöyle şöyle bir sıkıntıya yol açıyor bu da.
Sorgulamazsın çünkü.
Bu da şöyle bir sıkıntıya yol açıyor.
Hı hı.
Şimdi Forrest'ın burada yaptığı şey belki yanlış. Değil mi? Nasıl yanlış? İşte evet karşı tarafın her zaman yanında olması, işte eee, ne yaparsa yapsın onun yanında olacağını karşı tarafın emin olması. Bu sıkıntı yaratan yer burası zaten. Ama Forrest başka türlü sevmeyi bilmiyor. Yani başka türlü sevmek istemiyor.
Al.
Yani çünkü Forrest o duygunun kirlenmesini istemiyor. Anladın mı?
Hı hı.
Çünkü ailesinden, annesinden, çevresinden daima böyle bir sevgi görmüş. Yani eğer ki
Aslında biz bu filmi de kendi yaşamlarımıza göre yorumluyoruz büyük ihtimalle. Yani herkes her filmi öyle yorumlar gerçi de.
e, zaten öyle filmlerin bize etki bırakmasının sebebi de bu.
Yani kendi hayatımızdan bir şeyler bulmak.
Hani ben neden iki tane spesifik film verdim mesela?
Seninkinde bence ikisinde de aynı anlam çıkıyor. Seni tanıdığım için senin hayatın da tam olarak bunu yansıtıyor. O yüzden ben hiç şaşırmadım mesela.
Ya işte ama bak ben bu filmleri bu hayatı yaşamadan önce de seviyordum anladın mı?
Senin bu iki filmi sevmene.
Hı.
Yani şey değil benim hep sevdiğim filmlerdi bunlar. Ya kendim bildim bileli televizyonda denk geldiğimde ikisini de izlerim.
Ya içinde kendini buluyormuşsun ya da
İnternete yüklendiklerinden beri ikisini de izlerim yani.
Hmm,
Belki içinde kendimi bulduğumdan, belki de o filmdeki karakterlerle fazla özdeşleşlik kurduğumdan bu şekilde yaşıyorum.
aynen. Hayatındaki belki de karakterleri filmin içine yerleştirdin ve aslında filmi izlerken kendi hayatına uzaktan bakıyorsun. Bilemiyorum.
Evet.
Belki öyle, belki de karakterleri kendi
O da olabilir.
Hmm.
hayatımda yaşatıyorum belki de.
Belki de öyle olabilir. Evet. Güzel bir bakış açısıydı bu ya.
Yani